Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ecmaîn. Bugün bu haftaki sohbetlerimiz kardeşlerim, yine geçen günlerdeki sohbetler gibi Fenni Hazretlerinden yine manzume okumakla başlayalım. Evvela Hazreti Pir Ulema Bahattin Nakşibend ve oradan selam olsun bütün o pirlere, o silsile-i tarikata. Hazreti Mevlana'dan bu Mesnevi Şerif'ten bir parçayla başlayalım salihlerle ilgili. Pir diyor ki, hayat kısa, vakit dar. Kalplere akan hayat suyu akıp gitmekte. Aklını başına al da bu dünyadan ayrılmadan, göçmeden bu sudan iç. Velilerin sözleri temiz, saf bir nehirdir. Fırsat eldeyken bu sudan iç de gönlün çiçekler ve güller gibi koksun, meyveler versin. Ey aklı başında olmayan susuz gafil! Bizler o velilerin sularından içmekteyiz. Sen de bize katıl da bu hayat suyundan iç. İşte o pirlerin hayat suyundan bize damla damla şebnem gibi kokan o Fenni Hazretleri'nin mısralarından başlayalım inşallah. Meseret şöyle, mihenkten kaçma, maksud ihvan olmak istersen. Yani bu kelimesi açıklamasını tek tek yapayım da. Yani diyor Selami kardeş, sıkıntılara diyor tahammül göster, kardeşlerine örnek bir kimse ol. Ve diyor başkalarına, kardeşlerin sıkıntılarına da ağırlıklarına diyor hafiflenme. Yani hasta olur, onlara yanına git, onlarla dertleş. Ondan sonra bir kardeşinizin bir sıkıntısı vardır, onun gönlünü rahatlat. Bir örnek insan oluyor.
Yetiş mazlumun imdadına aslan olmak istersen. Burada aslan kelimesi Hazreti Ali'ye atıf yapıyor. Yani zulme uğramış kimseler var ya günümüzde Müslümanlar olarak zulme uğramış. Ümmeti Muhammed bugün zulme uğramış. Ta Bangladeş'ten tut, Çeçenistan'dan tut, Suriye'deki kardeşlerimizden. Allah bize bir fırsat veriyor işte. Yani Hazreti Ali gibi o, işte o mazlumun imdadına yetiştiriyor. Aslan olmak istiyorsan. Hatta burada ben bir parantez açayım. Bir büyük halk şairden Rahmi diye biri var. Abi. Diyor ki Kamil'in taşı yastık olup döşeği topraktır işi. Başı rahattır, cahilin nalandır işi diyor. Şimdi burada ben açıklaması şöyle bunun. Olgun kemal insanlar diyor. Yattıkları diyor, yastıktır, taştır diyor. Döşekleri diyor, topraktır diyor. Yani burada hani toprakta yat, taşta yat değil de ıstıraptır, sıkıntıdır çekerler yani. Yani yastığı da olsa kafası taşta gibidir. Yastığı da döşekte hakikaten onların bir davası vardır yani. İnsanlık davası, ümmet davası, şöyle dava. Onlara çektiği ıstırapla, onlara uğradıkları zulümle, komşusu açken tok yatan hadis-i şerifine uygun tam böyle bir insan. Fakat zevkine, midesine düşkün insanlar rahat, hiçbir ıstırapları yoktur. Rahat döşeklerinde, keyfince yatarlar. Hayatları böyledir yani. Cahillerin, erdemsizlerin. Davası yoktur onların. Mutfakla tuvalet arasında gezinir durarlar. Yapış testine kamilin insan olmak istersen. Yani kamil manasını burada bir salih, bir erdemli insanın elinden tut diyor. Çünkü neden? O Evliyaullah'ın, salih insanların, ben şöyle benzetiyorum. Mesela bir demirci ustası düşün, demiri getiriyorsun, ham demiri. Döve döve ateşle onu bir şekil veriyor değil mi? İşte ham insanları, o demir gibi gönüllü insanları eritiyorlar. İnsancı insan yapıyorlar salih insanlar. Yani günümüzde var mı? Evet var. Fakat Hazreti Mevlana Pir bunu şöyle söylüyor. Feryadımı ve ateşimi çok uzak değildir. Fakat onu görecek ne göz lazım, onu duyacak kudretli bir kulak lazım diyor. Yani. Bunu açarsan, helal ve harama dikkat edersen Allah seni o salih insanlarla tanıştırır.
Bak kelpler bile cennete girdi yani. Salih insanların yanında. Hani gece uyanlar var ya selamünaleyküm şey, ya, değil mi? Ne oldu bir kelp takıldı o salih insanların yanında, değil mi? Yani bak düşünebiliyor musun yani ya? Yani salih insan olmak var mı? Evet var. Sen salihlerle beraber olursan salih insan olunur yani. İşte değil mi? Bu kapıyı açmasını bil. Rıza Sübhanallah Mete ile Nebi Eftalini Hasan olmak istersen. Hasan bin Sabit vardı meşhur şair. Neden meşhur oldu? Neden meşhur? Çünkü Efendimiz öyle bir metih şiir yazdı ki işte biz Efendimiz'e ne kadar selavat getirirsek, onlar takdirlerimizi, onlar şükranlarımızı, bir imani bir meseledir selavat getirmek. Efendimiz anmak. Hakikaten imanidir yani. Bak şimdi günümüzün hastalıklarında bizi sünnetten ve peygamber sevgisinden aldığı çok hastalıklar var, çok saldırı var. Unutturmaya çalışıyorlar ama unutulamaz. Bizim köklerimizi kurutmaya çalışıyorlar ve köklerimizi kurutmayan şey, kök kurursa dalda gurur meyve vermez. Bizim kökümüz ta Allah Resulüne dayanır. O kök, o kurumaz. İşte tabii. Rıza babında bekle, rahmet şahin olmak istersen. Allah'ın rıza kapısında bekle ki sabret, muhakkak Allah'ın rahmetine ulaşırsın. Evet. Mesele başı olur gerçi adilden afsuzar eylemek. Şimdi birisi sana düşmanlık yaparsa, sen ona intikam alırsan şöyle gönül rahatlar değil mi? Ya ben bunu intikam. Fakat icap eder diyor, bak devam ediyor. Her mezalimden ihtiyar etmek. Sana diyor, sen fakat diyor, sen diyor, buna karşılık verme. Sen yine diyor, Allah ve Resulüne, Kur'an'a, kitaba saldırı, yani o ayrı. Kendi şahsınla ilgili. Mesela bir sana bir kötülük yaptı. Veyahut da haksızlık yaptı. Sen diyor, sabredenlerden ol. Sabret. İşte Evliya Allah'ın salihlerin içi de hamurmuş yani. Hamur. Yani yumuşaklık. Kıllı olmak. Benim reyimce nebecadır intizar etmek. Bak bana, ben diyor, sana diyor şunu tavsiye ederim diyor. Yüzünü bile eşit onlara karşı diyor. Fazilettir affı keremle servisar etmek. Yani sen diyor onlara diyor, sen iyilikte bulun, affet yani kerem sahibi ol. Ne kadar güzel bir şey değil mi ya? Mübarek devam et ya kardeşim. Cinayettir. Cinsi nesebe dağıtar etmek. Bir gönlünü kırmak, parçalamak. Cinayettir diyor. Ana adam öldürmüşsün, kalp kırmışsın bir mazlumu. Değil mi?
Şimdi burada bir Nabi'nin bir şeysi var. Mesela abi ben bu arası şey yaparım. Nabi çok hatırıma geldi. Bu mübarek topu ahın intizarı payidar olmaz yine. Keşke gahın zengi hisarını görmüştür diyor. Yani bir ah topunun, bir mazlumun ah topu. Sen bir kalbini kırarsan bir mazlumun. O nice zenginlerin de o sağlam kalelerin, hükümdarların paramparça olduğunu görmüşüz ya. Bir kuruş ile malı perişan eder, ikbal, binlerce hanenin ikbali perişan. Yani bir kılıç darbesiyle o ah topun. Ya şu Allah'ın intikamına bak ya. Yani müminin böyle o haksızlığına tahammül edemiyor yani. Muhakkak cezasını kesin görür yani. Evet. Gözetlemekte rızayı hakkı çeşmin hurdebin olsun. Hurdebin abi manasına şey yapalım inşallah. Hurdebin mikroskop abi, dürbün, ince, küçücük parçaları. Hakkın rızasını gözetmekte ahiret yolcusu için çok lazım yani. Sabah öteki tarafta hesap gününde ufacık eğriyi dahi alacağız yani. Değil mi? Yani. Ehemmiyetin, bari himmetin, dini mübin olsun. Bu da geniş kaplanmak ama ha bir fakire bir yaptığı mazlum kalmış, yazık, sıkıntıda kalmış insana tam yardım et, evlenemeyen çocuklara yardımcı ol da fakat ehemmiyet ne biliyor musun? Burada fakir zengin demiyor mübarek bak. Ehemmiyeti mühimlik var bak. Bir ehemmiyet var, bir de onun bir daha mühimi var yani. Acilliği. Ne bu zamandan çıkmış insanlar çok. Dinden uzaklaşmış. Dünyeviler artık böyle artık her şeysine sadece yeme içme sadece kendi menfaatini düşen canavarlaşmış bir nefis. Tamam mı? Bu insanları dinden uzaklaşmış ve dinle alakası olmayan, artık böyle sonsuz bir karanlığa giden, imansızlık içerisine gelmiş insanlara bu şeyin ehemmiyeti ne olsun diye yani. Taarruz etme, cesura olsun, cebun olsun. Cebun, haşiyesi, yazık, gariban, var. Ha cesura zaten burada çok güzel bir mana var ya mübarek. Cesura zaten edemezsin yani ya Allah'ından bulsun ya ben geçmiyorum ona. Aynı şey yok, garibe dedi. Yani ona da dokunma yani. Yani ona şey yapma yani, taarruz etme yani.
Halk şerri mekrinden emin olsun. Umumen, bütün herkes umumen halkımız. Yani bu adamdan zarar gelmez. Bu adamdan sadece iyilik gelir. Değil mi? Demek ki bir kötülük yapar. Yani bu adam yapsa yapsa bu yapar yani. Yapsa bu adam yapar. Değil mi? Yani böyle olma yani diyor. Yani bir şey yapıyor. Mübarek burada devamında eyleme sıfatında bu sıfatla değişkenlik tabı merdane. Yani yakışmaz bu sıfat sana. Yakışmaz. Kime yakışmıyor? Merde yakışmaz. Kalp kırmak. Yani bir mertse insan kalp kırmak yakışmaz bu sıfat diyor yani. Gülşende gül ol, har olma çeşmeyi andelibe. Andelib abi manasını açıklayayım, bülbül manasını geliyor. Çeşme göz. Yani gülşende, gül bahçesinde gül olma bak sen, tiken olma. Yani bülbülün gözüne tiken olma. Yani aranan insan ol yani. Ya bu adamı görüşsem ben. Ben Selami kardeşim arasam, güldür ya. Yani bazen diyorum işte arıyorum 2 gündür, 3 gündür böyle başımız ağrıyor, sıkıntımız oluyor. Yani ya diyorum içimdeki sıkıntı gitsin yani. Şöyle bir yüzünü görsem yeter. Bir merhaba desek Allah razı olsun. Doğru değil mi abi ya? Mühim olan yani bu yani şeyde eğer maksadın istirahat-ı hakimane ise elinden geldiği kadar say eyle. Yani iyilik et, bezmi irfan ile. Yani iyilikte bulun. Eğer sen güzel isim almak istiyorsan iyilik et. Yani bu fakir ile para değil yani. Fakir de bu iyilik yapacak. Nasıl? Güler yüz göster kardeşim. Tamamını somurtma yani. Bir güzel bir gönlü al. Değil mi? Burada fakirlikten bahsetmiyorum yani. Kim olursa olsun yani. Buzdolabı gibi olma yani. Buz yani soğuk olma. Sıcakkanlı ol. Kardeşim hiç olmazsa bunun üzerine manevi bir etki bıraksın. Seza ancak budur. Ehli salike, şeyh-i rah-ı irfane. Yani ana yol budur yani. Gidişat yönü. Bu ana yola çıkış yani İslam'dır diyor yani.
Eğer nefse hiddet olursan Cenab-ı Kibriya'yı diyor tezkere eyle. Yani hiddetlenirse nefsin Allah'a tesbih et. Ondan sonra Allah eline tesbih, estağfurullah çek yani. Edip muaf enaniyetini ududiyetle devam eyle. Yani enaniyeti mahvet, yık. Kara sanmalı olma, kin tutma. Kul olmaya devam et. Kul ol, kul. Allah'a kul ol yeter yani. Burada biz işimizi inşallah bu hafta bitirelim.
Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Amin.
Cenab-ı Allah bütün İslam alemine huzur getirsin.
Amin.
Hanelerimize huzur versin. Öyle salih insanlarla beraber olmak bize nasip eylesin.
Amin.
Memleketimizi, vatanımızı her türlü beladan, musibetten korusun.
Amin.
Üç aylarımız mübarek olsun.
Amin inşallah. Allah razı olsun.